Sevgili dostlar merhaba. Bugün 3 Nisan 2022 Pazar. Bu videomuzda sizlere ayva ağacına muşmula aşısı nasıl yapılır onu anlatıp göstermeye çalışacağım. Burada yarma aşı tekniğiyle bu aşıyı gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir ayva ağacımız var. Bu ağacımızın bir dalına ben muşmula aşısı yapacağım. Şimdi bu aşının nasıl yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar anacımızı şu şekilde kesiyoruz. Anacımızı kestik. Şimdi aşı kalemi nasıl hazırlanır onu göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şu tarafından yonttuk. Tam zıttından şuradan yonttuk. Kalından inceye doğru bu kısmında kabuk bıraktık. Şu kısmın kabuğuyla bu kısmın kabuğunun bağlantısını kesmiyoruz. Bu şekilde aşı kalemini hazırlamış olduk. Aşı kalemlerimizi hazırladık. Şimdi anacımızı şu şekilde bıçak yardımıyla ikiye yarıyoruz. Şimdi aşı kalemini anacımıza yerleştirme aşamasına geçiyoruz. Bu aşamada şu şekilde tornavida yardımıyla yardığımız bölgeyi genişletiyoruz. Daha sonra aşı kalemini şu şekilde dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşı kalemini yerleştirdik. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken husus şu görmüş olduğunuz anacımızın kabuğuyla aşı kalemin kabuğunun birbirine temasını sağlamak. Bu teması sağladığımızda aşımız tutacaktır. Eğer bu teması sağlayamazsak, yani biraz içeride ya da dışarıda kalırsa aşı kaleminin bu kısmı aşımız tutmaz. O yüzden bu iki kabuğun temasını sağlamaya özen gösterelim. Ben birinci kalemimizi yerleştirdim. Şimdi ikinci kalemi şu şekilde yerleştiriyorum. İkinci kalemi de biri tutması biri tutar diye biraz da işimizi garantiye almak için yerleştiriyoruz. Şimdi diğer bir aşamaya geçiyoruz. Bu aşamada şu görmüş olduğunuz anacımızın yarılan kısımlarıyla aşı kalemlerini yerleştirdiğimiz bölgeyi ben şu streç filmle sarma işlemi yapacağım. Bu işlemi de aşı kalemlerimiz ve anacımızın yarılan kısmının hava alıp nemini kaybetmesini önlemek amacıyla yapıyoruz. Ben streç film kullanıyorum. Marketlerde satılan bir streç film. Sizler de kolaylıkla bulabilirsiniz. Bu biraz uzundu. Ben bunu ikiye kestim. Siz de o şekilde kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir malzeme olduğu için ben bunu tercih ediyorum.
Streç filmle sarma işlemini tamamladıktan sonra şimdi diğer bir aşamaya geçiyoruz. Bu aşamada ben bu kısmı poşet takıp içine toprak dolduracağım. Bu işlemi yine aşı kalemlerimiz hava alıp nemini kaybetmesin diye. Ayrıca aşı kalemlerini sıcaktan ve soğuktan korumak için bu poşeti takıp içine toprak dolduruyoruz. Şöyle ben altını kesiyorum. Bu bir fide poşeti arkadaşlar. Şu şekilde şuraya takıyorum. Şu şekilde iple bağlıyorum. Poşeti taktık, iple sıkıca bağladık. Şimdi içini toprakla dolduruyoruz. Şu şekilde ben bulunduğumuz bölgeden toprak dolduracağım. Poşetin içine toprak doldurma işlemini bitirdik. Böylece aşı yapım işlemini tamamlamış bulunmaktayız. Ben sizlere ayva ağacına yarma aşı tekniğiyle muşmula nasıl aşılanır onu anlatıp göstermeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ancak siz videoyu izlemeye devam edin. Çünkü şimdi bu aşının sonucunu görebilirsiniz.
Sevgili dostlar merhaba. Bugün 14 Ağustos 2022 Pazar. Bugün buraya 3 Nisan 2022 tarihinde ayva ağacına yarma aşı tekniğiyle yapmış olduğumuz muşmula aşısının son durumunu görmek amacıyla geldik. Görmüş olduğunuz gibi aşımız tutmuş. Yaklaşık 1 metreye yakın sürgün vermiş. Biz bu ayva ağacının bir dalına iki tane muşmula kalemi aşılamıştık. Kalemlerimizin ikisi de gördüğünüz gibi tutmuş. Şu şekilde gayet güzel bir şekilde gelişim göstermiş arkadaşlar. Evet, ağacımızın şu kısımlarında ayvalar var. Bakın. Yani biz ayva ağacına muşmula aşılayarak tek ağaçta iki farklı meyve elde etmeyi amaçladık. İnşallah bu aşımız gelişip büyüyünce bu amacımıza ulaşmış olacağız. Genelde aşı bağı ne zaman çözülür diye gelen yorumlarda sorular oluyor. Bu aşı bağını sonbaharda ağaçlar yapraklarını döktükten sonra Kasım ayı gibi sökebilirsiniz. İsterseniz bir sonraki yılın bahar aylarında da sökebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Arkadaşlar sizler de doğru zamanda uygun aşı kalemi ve biraz dikkat sayesinde bu şekilde aşı yapıp güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.